Bu sefer kahvemi alabilirim. Kimse laf etmesin çünkü bugün Outlast Trials oynuyoruz. Yeni Outlast nasıl olmuş beraber göreceğiz arkadaşlar ama ondan önce bu video var ya. Ha. Bu videoyu beğenmeyenler net N P C abi. Evet, burada başladık. Bu arada arkadaşlar bu Outlast diğer Outlast'lar gibi değil yani. Hem online oynanıyor hem de içeriğini değiştirmişler falan filan. Şimdi göstereceğim zaten. Burası bizim deliler hapishanesi. Burada terapiye güven. Ne yapıyorsun teyze? Sen başka bir oyuncu musun? Evet, bu başka bir oyuncu. Gel oturak hadi gel. Bir çay bir kahve. Ee, dur. Bilek güreşi mi? Lan! John Wick odam ne kadar da güzel. Gelme lan odama, bura benim odam, git. Burada bir tane imtihan seçeceğiz. Yani bölüm bölüm e, oyunu ayırmışlar. Öncelikle polis karakolundan başlıyoruz. Burada diyor ki yalancı tanıkların sahte gerçeklerini yaymalarına izin e, vermemelisin diyor. Bunun için muhabiri idam odasına götür ve yalanlarına son ver. Son verelim bakalım hadi. Evet, bir yere geldim arkadaşlar. Burada da koltukla oturuluyor. Başka bir şey yapmayacağız. Oturacağız herhalde. Oturalım bakalım. Bakalım televizyon geliyor. Evet, şirket Murkoff Combination. Yok edici.
You are the exterminator.
Sen imha edicisin. Neyin doğru olduğunu sadece biz söyleyebiliriz.
Only we can tell you what is true.
E
There is a snitch inside the prison preparing to testify against our truth.
hapishanede muhabir varmış. Onu öldüreceğiz.
Kill the snitch, and we will let you out.
Öldürürsen seni bırakırız. Tamam, öldürürüm. Ben John Wick'im. Görevim hazır. Hadi gidelim. Ne oluyor lan? Oha dur, ne oluyor? Bu mu? Muhabir bu mu? Yine benim adam kafayı... Afiyet Omekoç, dur. Adamı şaplaklıyorlar, dur. İçinde anahtar var. Herhalde adamın içindeki anahtarı mı alacağım? Boşuna göstermediler herhalde, değil mi? Polis istasyonu, hadi bakalım. Polis istasyonuna gidiyoruz. Kayzer Wick Outlast'ta da görevin hazır. Muhabiri öldür.
Please proceed.
mister Wick devam edin diyor. Yeah. Burada adam ölmüş. Polis. Silahını ver diyecektim de tahtadanmış, iş görmez. Saklan. Niye saklanıyoruz? Bir şey... Demek ki bir şey gelecek. Burada bir adam var. Ve bir tuğla aldım. Düşmanları devirmek için kullan. Ha, atıyorum. Ben John Wick halledeceğim. Muhabiri öldürün dedi. Rahatta kalın arkadaşlar, ben halledeceğim. Siz kendinizi bana bırakın. Gizli gizli biraz assassin gibi oynayacağım. Bir şeylere de yakalanmak istemiyorum varsa eğer. Bu ne lan? Evet, gece görüşü taktım şu anda. Burası karanlık olduğu için burada bir şey var. Maymuncuk gerekli, tamam. Parçala. Emin miyiz burayı parçalamak istediğimden? Hadi parçalayalım.
Kır orayı! Geldim, dur eğil. Çok ses yaptım. Bir şey var. Bir şey var bak şurada. Geliyor. Dur. Elimde şey var, tuğla var. Kendimizi savunabiliyoruz artık. Orada biri var arkadaşlar. Burada ne? Burada da bir şişe var. Bunu da al. Hem şişem hem tuğlam var. Bak şurada şurada. Şu şu canavardan kaçıyoruz. Tamam. Olayı çözdük. Şimdi arkadaşlar plan ne söyleyeyim mi? Şurada giden bir dayı vardı. Açalım yavaşça. Yavaşça. Sessiz olacağız. Ses yapmamaya çalışacağız. Aaaa! Kaç! Hayır! Dur! Hayır dur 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 dur! Hayır dur! Lan! Lan! Dur! Sen nesin? Lan! Dur arkadaşlar, bir şeyler oluyor, dur. Ben iyi değilim şu anda. Lan hayır dur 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 dur. Of kaçtım. Git şuraya saklan hadi hadi yardır. Hadi hayır hayır hayır. Evet iki hakkım kaldı yani üç hak veriyormuş burada bana. Bir tanesi gitti. Burada bir deli var da. Bununla konuşursam anlaşırım ya. Ses tuzakları. Allah kahretsin! Aç şunu aç! Kır şunu! Hayır! Hayır arkamda hayır dur! Dur abicim bir dur kalkayım bir dur. Geldi geldi geldi. Hayır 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 yeter artık. Bir hakkımız kaldı. Ses tuzakları varmış bak oyunda. İki tane tuğlam var. Gelirse kafasına kafasına atarım. Şurada bir Hanzo var kocaman. Şuraya saklanayım. İnşallah görmez. Hanzo'ya bak. Ben şuraya gireyim arkadaşlar.
Nicole's got his laws, got their laws.
Çöp kutusunu kontrol ediyor.
Ain't none of them gonna help me.
Çok sessiz olmam gerekiyor şu anda. Bu ne? Bu ne? Abicim sen uyanma. Sen uyanma. Sen orada takıl kafana göre, olur mu? Karanlıkta ses yapmazsan seni duymuyorlar demişti oyun. Bak bu infoyu unutmayalım. Yani bu gelirse ben ses yapmazsam olduğum yerde pusarsam ölmeyeceğim. Burada bir can şeyim var. Evet can var. Can ver bana ya. Canım gitti. Ne oluyor yine? Ne oluyor? Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor yine? Burada da ses yapmamak için tavşan gibi yerde eğile eğile gidiyorum. Aslında eğilmesem daha güzel olacak. Engellendi. Biri var burada. Biri var. Şu ileride biri var. Tamam ben gideyim de ses yapmayayım bari orada. Benim adam da psikolojisi bozuldu ya. Akıl sağlığı kalmadı adamda ya. Burada eğilip pusacağım. Güzel. Güzel kaçtım.
Gotta assume the position.
Sen üstten pozisyonunu. Ben de yavaştan şöyle geleyim. Çok güzel.
Çok güzel. Eğiliyorum. Burada da tuzak yapmışlar. Değmedim. Buraya da saklanabiliyorum. İyi, güzel. Aç bakayım burayı. Burada ne var? Bir şey yok. Kısa yol. Hayır ya, hayır. Salak görmedi. Ne yapıyorsun lan deli? Sağa sola vuruyor. Hayır! Bırak beni! Vallahi geçirdi bir şeyler. Bırak bırak! Bırak beni!
Getting out of the experiment.
Yeah! Gel bakayım. Kafana şunu hadi bakayım. Yardır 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 yardır. Kapsül. Kapsüle bindim, ne oldu? Arka tarafı açıldı burası. Buraya gelemez herhalde. Bas. Güvenlik odasına ulaş. Tamam. Çok iyi. Ne yapmam gerekiyor? Aa burada. Aa vuruyor. Bu mu lan? Of, ne vurdu, dur. Dur kardeşim yavaş. İçinden geçti. İdam odası burası mıydı acaba? Oo dur dur hocam yavaş ol, sakin ol ya. Çok hızlısın.
This man is under my protection.
Na, ne oluyor? Muhabire git. Şimdi ben buraya nasıl giderim? Şuradan bir döneyim ilk başta. Şurada bir canavar vardı, hatırlıyor musunuz? Hala buradadır o. Dur yavaş ol ya. Geliyorum, bekle beni. Muhabir. Yavaş yavaş geliyorum ama dikkatli ol. Bir anda gelemeyeceğim. Çok gizli bir operasyondayım şu anda. Dur. Al adrenalin de bas. Tamam. Bu mu muhabir? Yok, bu can. Can alalım. Hayır! Bak ama siz çok oluyorsunuz ha. Küçük ilaç. Biraz can yeniler. İyi iç. Omega üç şifamızı da aldık bugün. Aşırı sessizim. Orada canavar var. Bak geliyor buraya. Buraya geliyor. Şuraya saklan. Muhabire git. Gittim muhabire. Muhabiri zorla. Dur, canavar var şurada. Şu ne lan? Doors'taki daktilolar. Zorlayalım hadi. Söyle! Seni bir yere gö... Ne oluyor?
Bodrum'daki jeneratörler nereden çıktı ya? Ben de ağlıyorum, ben de ağlıyorum. Buradan gidiyoruz. Sana yardım edemem. Seni öldürmem lazım. Benden ne istiyorsun? Özgür kalmam için seni öldürmem gerekiyormuş. Yavaşça aç, yavaşça.
I'm so sorry.
Tamam deli, sakin ol. Bana sakın dalma bak. Biz seninle dost olacağız.
He hurt you good.
Aferin, sen kal öyle. Trials'ı değişik yapmışlar gerçekten. Buradan diyor, tamam. Ben de zaten sizi takip ediyorum deminden beri. Mankenler ama güvenemiyorum. Adam var işte orada burada. Buraya da adam koymadınız inşallah. Ben şuradaki jeneratörü açıp gideceğim ya. Çok bir isteğim yok. Aha doktor. Sen mi varsın yoksa burada? Kaldır. Hadi hadi. Oradaki doktor mu geliyor? Çok güzel. Burada da can şeyi var. Arkadaşlar ileride yürüyen biri vardı ya. Karanlıkta beni görmüyorlar ama. Ne oluyor doktor? Bir deli daha var burada. Karanlıkta sessiz kalırsan seni hiçbir şekilde görmüyorlar. Bu infoyu unutmayın. Tamam geçtim. Temiz ya.
Take it easy over there.
Eğil burada kal. Eğil burada kal. Dur. Rahatta kal.
Knock, knock. Exterminator.
Durun biraz bekleyin. Ben bir kahvemi içeyim ya. Altıma sıçıyorum şu anda. Temiz gibi çıkalım. Tamam. Geldim. Kapat. Burada ne var? Benzin bidonu. Hayır. Şuradaki benzin bidonu mu? Ben burada sessiz kalırsam beni görmez bunlar. Hadi hadi artık hadi. Pil, pilim de bitti, şarjım da bitti, ne olur. Dolduruyorum hadi. Hadi dol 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 dol. Ya daha jeneratör çalıştır diyor. Benim şeyim bitti ki, pilim bitti. Ne yapacağım? Enerji tasarruf modundayım herhalde şu anda. Pil bulmam gerekiyor. Anladım, pili bulacağım. Şurada bir tane jeneratör olsa gerek. Burada sessiz kal. Tamam, buraya gelebilir. Dikkatli olun. Temiz. Aynen temizmiş.
Let no one blow it out.
Bak çok temizmiş gerçekten.
Let it shine, let it shine, let it shine.
Deliler geziniyor her yerde.
Bu ne ki? Büyük pil ha. Doldur. Şeyi doldurdum. Gece görüş. Karanlıkta kalmak daha iyi arkadaşlar. Beni göremiyorlar karanlıkta. Bu ne? Bir pil daha mı? Ver. Bak burada da bizim gibi görev yapanlar ölmüşler. Onların şeyleri var burada, cesetleri var. Burada jeneratör falan yok mudur ya? Bir umut dolaşıyorum ama. Umarım burada jeneratör...
I'm gonna let it shine, let it shine.
Bir şey geliyor. Dur. Bir şey geliyor. Gir.
I will put you on your knees if I'm gonna let it shine.
Bak burada. Bu manyak. Daha deminki birini öldüren kişiydi o elektrikle.
Stroke it with my love glove.
Bir benzin bidonu daha olamaz ya abi. Gerçekten yeter ya. Bak burayı kırmam gerekiyor mesela. Kır. Kır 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 kır. Saklanacağım zaten şimdi, dur. O ne lan, köpek sesi geliyor. Hayır! Hayır! Dur, saklan burada. Manyak. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ya altıma sıçıyoruz zaten, dur.
If that's for me, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine.
Geliyor. Görmezsin beni herhalde.
I will put you on your knees if I'm gonna let it shine.
Git, görme beni, görme beni. Çok elektriklisin abicim, çok havalısın ama git.
Christmas candy only purrs for me.
Ya hayır, hayır ya. Hayır. Deliriyorlar.
What in hell do you think you're doing over there?
Şuraya saklandım. Buraya saklandım arkadaşlar.
What happens to you in the dark?
Dur, dur.
It's come to Jesus time!
Ya ya. <laughs>
You was born guilty, and you'll die just like it.
Bırak beni, bırak beni. O görebiliyormuş karanlıkta bu arada. Çok güzel bir yoldan bize gösterdi görebildiğini. Buraya girmeye çalışacağım herhalde ya. Buraya nasıl girerim ki? Nasıl açacağım işte burayı? Bas. Ya hayır ya! <laughs> Öldüm zaten, öldüm.
Rehabilitated. You ain't never clear.
Ölmeyeceğim. Sana ölmeyeceğim. Hatta buna gir.
You pinko fucks are gonna have to claw this country from my broke.
E bastım da ne oldu?
Gir dur, saklan bir saklan. Bak biz buraya gelebilir. Dikkatli olun. Ne oluyor, yine birileri geliyor. Ya silah milah yokmuş oyunda ya. Verin bana silah, şov yapayım. Ben buraya niye geldim? Buraya boşuna gelmedim. Burada demek ki güzel bir şey var. Jeneratör burada mı acaba? Bu ne? Ha, güzel itemler varmış. Teçhizat şarj aleti. Teçhizatın bekleme süresini yeniler. Bu ne? Can mı bu? Can ver ya. Vallahi çok iyi olur. Eyvallah, canı da fullledik. Ana anahtar. Kilit sandıklarını anında açar. Bana bir can daha ver ya. Şu deli beni öldürmeye çalışıyor deminden beri. Bu benzinleri bir şey yapmayacağım bu arada ya. Jeneratör çalıştırmam gerekiyor da jeneratörler yok. Yine orada dolaşıyor bak manyak. Şuraya saklan. Şurada. Burada oradan görmez burayı, dur. Geri gidiyor. Onun gittiği yere gidecektim. Keşke oraya gitmeseydin. Tak şunu. Güzel. Köpek. Siz cansızsınız, kendinize gelin. Burada neler var? Bir şey yok burada da ya. Ben o devreleri gerçekten bulamadım ya. Ben infilak ediyorum. Ben yeter arkadaşlar. Bugünlük Outlast dozumu aldım. Yeni Outlast kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Oyun gerçekten bayağı değişmiş. Bir de infilak ettim oynarken. Ama artık oyunda kendimizi falan savunabiliyoruz. Bu güzel olmuş ama bana silah vermeleri lazım. Bunu saymıyorum. Outlast Trials'ı sonuna kadar oynayıp bitirmemizi istiyorsanız sadece videoyu beğenmeniz, güzel yorumlar atmanız, bir de kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. üç saniye bu üçü. Siz isterseniz infilak ettiğim halde bile bu oyunu bitiririm. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize nasıl bakıyorsunuz? Çabuk söyleyin. İyi bakıyorsunuz.